Hızlı nüfus artışı, iklim krizi ve artan sanayileşme gibi sorunlar nedeniyle yaşanan su kayıplarına karşı içme ve kullanma suyu sektörünün bileşenleri arasında bilgi ve tecrübe paylaşımını hedefleyen su kayıpları etkinliği, Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türkiye Belediyeler Birliği'nin ev sahipliğinde Ankara'da gerçekleştirildi. Ulusal Su Verimliliği Seferberliği kapsamında düzenlenen etkinliğe Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Fatma Şahin, 20 ilin belediye başkanı, su ve kanalizasyon idareleri temsilcileriyle akademisyenler ve paydaş kurumların yetkilileri katılırken Edirne Belediyesi'ni Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Yaver Tetik temsil etti. 4 Aralık Dünya Su Kayıpları Günü kapsamında düzenlenen etkinlikte su kayıplarının azaltılması konusunda belediyeler arasında bilgi ve tecrübe paylaşımı sağlanması amacıyla Belediye Su Kardeşliği kültürü de başlatıldı. Bu kapsamda etkinliğe katılan 28 belediye su kardeşi ilan edildi. Ülkemiz genelinde su verimliliği konusunda farkındalık oluşturulması ve su verimliliği uygulamalarının yaygınlaştırılmasını amaçlayan etkinlikte İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Edirne Belediyesi arasında Belediye Su Kardeşliği protokolü imzalandı. Her iki belediye su kayıplarının azaltılması konusunda bilgi ve tecrübelerini paylaşarak bu konuda etkili önlemler alacak. Bu konudaki işbirliğini çok önemsediklerini belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, su tasarrufunun sağlanması, kayıp ve kaçakla mücadele konularındaki çalışmaları taviz vermeden yürüteceklerini ve halkı da bu konuda bilgilendirmek adına çeşitli eğitim programları ve etkinlikler düzenleyeceklerini söyledi.